Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft oynayacağız ama önemli konu. Komut bloğu nasıl, aman komut bloğu nasıl alınır? Bir de bariyer bloğu nasıl alınır? Onun komutlarını göstereceğim size. Hızlıca şöyle bir dünya oluşturacağım. Hileleri açmayı unutmayın. Hileler açık olması lazım. Hile olmazsa komut olmaz. Patla şey şey patla sonu. Şimdi böyle doğuyorsunuz işte. Evet, doğuyorsunuz. Ben biraz güneşin şey yapmasını bekleyeceğim. Aman neyse oğlum, direkt şöyle yazalım bak. Bak buna bak yani işte give at p komu nasıl okunuyor bilmiyorum. Command, Allah yanlış yazdım. Command hemencik şöyle bir dakika, blok. Blok yazdınız. Hop. Tamam, geldi. Bu bariyer işte bu geldi. Kom komut bloğu geldi. Şimdi bariyer bloğunda. Bariyer bloğu biraz kolay. Give yazın. Give yazın. At p bariyer yaz. Oğlum ne oluyor bana? Bariyer yazın, direkt çıkıyor zaten. Hoppa. Hop. Bak. Çalışıyor da. Gidemeyiz zaten. Gördünüz mü? Neyse. Komut bloğuyla bir şey vereceğim size, bir komut. Bununla belli şey hızlıca bir şeyler yapabilirsiniz işte. İpucu vermeyeyim. Ben taş düğme alacağım. Şimdi buraya summon iron bunu koyun. Golem yazın. Golem dalga işareti iki tane. Bir yazın. Tek dur. Tekrar dalga işareti yapıp tamam. Oldu. Şimdi normalde düğmeler böyle çalışmaz. Ama biz bunu yapabiliriz hızlıca. Yani şu elime yani ne bileyim işte bunu tuşu. Buna basın, sonra böyle yapın, oluyor. Eğer bunda kalırsanız basıyor. İşte size bedava Iron Golem. Herobrine gidilmiş.
Ben bir şey deneyeceğim. Summon Gite Zombie. E. Yok, olmuyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla video gelmesi için kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bom. Aman kapanalım. Kapanmıyor.